Yıllar önce Cem Boyner'in söylemiş olduğu iki tane hikaye benim hayat felsefeme katkılarda bulundu ve hala bunu söylüyor. Cem Boyner iki tane hikaye anlattı. Birinci hikaye şu. Bir gün kız çocuk annesine dönüyor, diyor ki, anne diyor, niye diyor hindiyi diyor parçalayarak fırına koyuyorsun diyor. Annesi de diyor ki, bilmem, anneannen öyle yapardı. Peki anneannem niye öyle yapardı diyor. Hiç sormadım diyor. Kızlar daha uyanık şimdikiler. Hemen anneannesine telefon ediyor. Anneanne, anneanne, hindiyi diyor niye parçalayarak koyardın diyor. Anneannesi de diyor ki, a kızım diyor, eskiden diyor büyük fırın mı vardı diyor. Şimdi bir durun bakalım. İkinci hikayeyle birleştirelim. Cem Boyner bildiğiniz gibi zengin bir adam. Yılda bir defa kutup ayısı avlanmak için kutuplara gidiyor. Yine böyle gittiği bir zamanda aa, bir bakıyor ayının izleri. Wow! Hemencecik koşturuyor. O sırada rehbere diyor ki gel bak bak doğru yoldayız diyor. Rehber yanına geliyor ve diyor ki ona, ağam diyor, o izler diyor gitmiş artık diyor. Biz diyor gidilmedik, bulunmadık bir yere gidelim ki ayıyı bulabilelim diyor. Sevgili dostlar, geçmişi sorgulamıyoruz. Geçmişi sorgulamadan takip ediyoruz. Tarkan çok güzel bir şarkı söyledi. Kuzu kuzu me. Bayılıyorum. Hiç sorgulamadan giden binlerce insan var ülkemizde. Halbuki sorgulamak lazım. Halbuki yaşamı sorgulamak çok önemli. Bakınız, kendime çok ilginç bir felsefe buldum. Hoşuma gidiyor bu felsefe. Nedense nedense beni çok etkiliyor. Bakınız, belki sizin hayatınızda da böyle bir gizlilik, böyle bir şey var mı? Diyorum ki, ben kendisine iyi bakan bir insanım. Çünkü mutlu ve enerjik olmaya inanırım. Yoldan geçerken insanların gözlerinin içine bakarım, hoşuma giden ne varsa gülümserim. Ara sıra içimden anlamsızca koşmak gelir, koşarım da. Gün içinde akıl almayacak kadar çok işimi hallederim. Uzun zamandır herhangi bir şey yapmaya üşendiğimi hatırlamıyorum. Bazen içimden birisinin kahkaha attığını duyuyorum, ben de kahkaha atıyorum. Ben mutlu olunca etrafımdakiler de mutlu oluyor. Ben onları öyle seviyorum. Yaşamla flört ediyorum. Yaşamın ta kendisiyle, yani kendimle.
Bırakın, yaşamın akışını yaşayın. Hayatın güzelliği bu çünkü. Lütfen kendinize bir hedef bulun. Her gün sizi kaldıran o hedef olsun. Yıkıldığınız zaman Nietzsche'nin çok güzel bir lafı var. Der ki, beni yıkamayan her şey beni güçlendirir. Eğer siz yıkılmadıysanız, hala ayaktaysanız, wow! Geçmişte insanlar bazı hatalara düşebilirler. Bırakın, geçmişi arkada bırakın. Geçmişi düzeltemeyiz ama geleceği şekillendirebiliriz. Bu bizim elimizde. Aslında her şey bizim elimizde. Peki diyeceksiniz ki hedefi anladık. Yarından itibaren kararımızı verdik. Ee, hani mutluluk? Mutlulukla ilgili formül var mı? Var. Hemen onu da söyleyelim. Kalemi olan var? Sayın Valim. Teşekkür ederim kırmızı kaleminiz için. Kırmızı kalemimi çok seviyorum. Hep kırmızı kalemim olsun isterdim. Ne kadar güzel bir kırmızı kalemim var. Kırmızı kalemimi beğendiniz mi? Teşekkür ediyorum. Kırmızı kalemimi beğendiniz mi? Kırmızı kalemi varmış. Kırmızı kaleminizi beğendiniz mi? Teşekkür ederim. Sayın Valim, kırmızı kalemimi beğendiniz mi? Sevgili dostum, kırmızı kalemimi beğendin mi? Çünkü o mavi. Bu mavi mi? Bu mavi mi? Mavi. Yıllar boyunca annem bana buna kırmızı dedi. Tek mesele bu. Hayatta en çok sevdiğimiz kişi annemiz. Bize her şeyi öğreten de annemiz. O yüzden de biz o öğretiyi aldığımız için bunun doğru olduğunu zannediyoruz. Ama bu benim doğrum. Deniz'in doğrusu ayrı, valimin doğrusu ayrı, sizin doğrunuz ayrı. Biz kendi doğrularımızı birbirimize benzettirmek için uğraşıyoruz. Ne kadar bencil olduğumuzu biliyor musunuz? Şimdi soruyorum insanlara. Eğer ki kendinize bir bencillik skalası verseniz bir ile on arasında kaç derdiniz? Hı? Sekiz. Şimdi hanımları dinleyin. Üç, iki, hiç yok. Her şey bile. Erkekler dört söylüyor da bizim kadınlar hep aşağılara çekiyorlar. Kaç? Yedi.
Aferin. Altı. Altı. Sekiz. Dört. Dört. Bir kere nasıl benzil, bencil olup olmadığınızı sorgulayın. Aslında insanoğlu çok ilginç. Yaptığı şeylerin neden olduğunu bilmiyor. Ne kadar bencil olduğunu bilmiyor. Her şeyi kendimiz için yaptığımızı hiç kimse bildiği yok. Bundan yıllar yıllar önce her cuma kayınvalidemi arıyorum. Kayınvalideciğim, hayırlı cumalar. Bir gün bir arkadaşım dedi ki, ya ne diye arıyorsun sen kaynananı ikide bir? Ben de dedim ki ama çok mutlu oluyor. Anam, ben birini mutlu etmek için kaynanayı arıyorum. Çünkü o mutlu oldu diye ben mutlu oluyorum. Eve koşarak gidiyorum, koşuyorum. Çocuğuma diyorum ki yemeğin, etin, kurabiyen, tatlın. Ben hem çalışan hem de çocuğuna bakan anne. Eşime geliyorum, diyorum ki saçımı süpürge ettim senin için. Adam da dönüyor bakıyor bana, diyor ki niye? Ben de diyorum ki sonra bana bakasın diye. Ya ben